Arkadaşlar merhaba. Bugün gezimi tamamlamak üzereydim. Ormanın üst kısımlarına doğru çıkmaya karar verdim ve burada benim de ilk defa karşılaştığım, gerçekten şu anda biraz heyecanlıyım. Geçen sezonlarda denk gelmemiştim. Sütlü mantarlar grubundan <clears throat> Lactarius volemus olarak isimlendiriliyor. Türkçe'de ise tirmit mantarı. Gördüğünüz gibi şapkadan başlayalım hemen hızlıca. Şapka sarımsı kahverengi. Olgunlaştıkça bu renkler birbirine geçirgenlik gösteriyor. Kırmızımsılığa doğru gidiyor. Zaten üst kısmında gördüğünüz gibi kırmızı. Belki de büyük olan örnek kurtlar tarafından yenmiş bile olabilir. Bu arada ormanın bu kısmında ciddi şekilde bir sivrisinek istilası da var. Hızlıca size tanıtmaya devam edeceğim. Şimdi hemen bir koparıp bir tanesini sapına bakalım. Bu mantarı koparırken de anlatmaya devam edeyim. Sütlü mantarlar grubundan dedik. Bu mantarların diğer sütlü mantarlar grubundan farkı aslında çiğ yenebilmesi. Ancak şu an kopardıktan sonra gördüm biraz geçmiş bir mantar. Şöyle sapından keselim. O sapı çok güzel. Çiğ yenebiliyor ve bu diğer sütlü mantarlara göre gerçekten çok ciddi anlamda sütü var. Şöyle size göstereceğim. Anında süt akışı çok hızlı, çok seri. Hatta sapını kestim. Sapında bile süt birikti. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten ciddi bir süt akışı var. Çiğ yenebiliyor. Piştiğinde çok fazla iyi olmadığını söylüyorlar. Ben de şimdi bir parça çiğ tadına bakacağım. Merak ediyorum çünkü. Şöyle sap kısmı güzel. Ve deniyorum. Bir daha bir deneyeyim. Bir şeye benzeteceğim ama çok fazla çağrışım yapamadım. Gördüğünüz gibi süt akışı dediğim gibi fazla. Lameller de bu şekilde sarımsı. Ama dediğim gibi bu yaşlı bir örnek. Renk biraz aldatıcı olabilir. Sert bir sapı var. Şöyle kesit aldığımızda zaten az önce de gördüğünüz süt çıkışını. Ciddi anlamda süt akışı fazla olan bir mantar. Evet, sepetimize koyuyoruz ve diğerine de bakalım. Evet, bu da yine biraz yine geçmiş diyebiliriz. Ama sapında bir şey. Ha, bunun sapına da girmişler. Şöyle Çok hızlı bir şekilde sütünü salıyor. Şöyle aşağıya doğru bakıyorum. Evet. Aşağı doğru inememiş kurtlar. Şunu da şuradan şöyle bir testini yaptığımızda. Yani karıştırılması nispeten zor bir mantar çünkü karakteristik özellikleri gerçekten gerek sütün miktarı, rengi, üstü hiçbir zaman parlak olmaz. Kadifemsi bir görüntü, bir kuru bir et görüntüsü gibi de diyebiliriz. O yüzden karıştırmak da zor. Toplayanlar, yiyenler gerçekten seviyorlar bu mantarı. Çiğ olarak tadına baktım. Çok bir şeye benzetemedim. Çok açıkçası leziz de gelmedi ama en azından deneyip bir şekilde bir lezzetini de almaya çalışacağız. Evet, bu mantar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.